Yeah. Yeah. Kal, kal. <laughs> Muhteşem rap savaşları <laughs> Kılıçlarla dal bana beni kesemez ama üzerime atacağın yumruklar sana geri dönecek bileceksin Üzerime gel yoksa öleceksin Arabam bek duruyor çok asil Yardımcım mobil yanımda hız benim bir hobim Virajlardan dönerim ve son hızımla giderim Flash mı? <laughs> bek mobille geçerim Tepeden bakıyorum şimdi size doğru Joker kızmış bana gelecek sonu Tozu dumana katıp bindim arabamla geliyorum Şimdi hepinizin üzerine doğru Saklanıp doğru zamanı beklerim Planımı yapar ve isabet ederim Herkes Kör iken harekete geçelim Dövüş tanıtım <laughs> işini bitir ben Batman, ses verin. Ses verin. Tek, tek değil, ben Batman şimdi ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şövalye edin Sinirliyim şimdi kaosumu bekleyin Ben Batman şimdi ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şövalye edin Sinirliyim şimdi kaosumu izleyin Gatım benim şehrim istersem yıkıp geçerim Dağıtırım yargıları düşmanları döverim Tek hareketle ben kırar takla atar gömerim Şehri korumalıyım bu benim görevim. Yüzlerine vur ama sakın durma. Tek yumruk vur bir daha, bir daha. Indir Joker'i ve polislere yolla. Düşmanla çarpışırsan sakın korkma. Artık ellerimle boğuyorum Joker'i Vampir halime büründüm titriyor onun elleri Vurdum ve bitirdim işini Gittim gömdüm ve leşini. Şimdi sıra diğerlerinde Sık dişini Tek başına savaşıyorum hepsiyle İşimi yapıyorum aslında sessizce Gizlice davranmalıyım sinsice Yaklaşıp bitireceğim bu işi Hissizce ben Batman şimdi ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şövalye edin Sinirliyim şimdi kaosumu bekleyin Ben Batman şimdi ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şövalye edin Sinirliyim şimdi kaosumu izleyin Ben Batman şimdi ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şövalye edin Sinirliyim şimdi kaosumu bekleyin Tekleyin. Ben Batman şimdi ses verin. ses verin. Tek tek değil bütün hepiniz gelin. gelin. Geceleri bana kara şova yedin. Sinirliyim şimdi kaosunu izleyin. izleyin. Attım Attım varileri şimdi üstüne. Çektim yanıma tekme vurdum ve hadi vur bana ama kılıç öyle tutulmaz. Acıyorsa söyle yoksa benim umurumda olmaz. Kalkıyor aya iki yüzlü muruk. Sanmasın ki tipinden çok korktu. Önce biraz söyleniyor sonra bana kızıyor. Rengi bir Biraz soğuk çünkü onu hapse koyduk. Ben Batman şimdi ses verin. Ses verin. Tek tek değil bütün hepiniz gelin. Geceleri bana kara şövalye yedi. Sinirliyim şimdi kaosunu bekleyin. Ben Batman şimdi ses verin. Diğer videoları görmek için muhteşem rap savaşları kanalına abone olmayı unutmayın. Ya. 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 Ta, ta, ta. Muhteşem rap savaşları. <gülüyor> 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 Kılıçlarla dal bana beni kesemez zaman üzerime ya. atacağın yumruklar sana geri dönecek. İşte onu bileceksin Üzerime gelme yoksa öleceksin Arabam Batmobile duruyor çok asil Yardımcım Robin yanımda hız benim bir hobim Virajlardan dönerim ve son hızımla giderim Flaş mı? <laughs> Batmobile geçerim Tepeden bakıyorum şimdi size doğru Joker kızmış bana gelecek sonu Tozu dumana katıp indim arabamla geliyorum Şimdi hepinizin üzerine Saklanıp doğru zamanı beklerim Planımı yapar ve isabet ederim Herkes körüken harekete geçerim Dövüş tanıtımla işini bitiririm Ben Batman şimdi ses verin. ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin hadi Geceleri hadi. bana kara şövalye edeyim Sinirliyim şimdi kaosumu bekleyin Ben Batman şimdi ses verin. ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin hadi Geceleri hadi. bana kara şövalye edeyim Sinirliyim şimdi kaosumu izleyin Katım benim şehrim istersem yıkıp geçerim Dağıtırım yargıları düşmanları döverim Tek hareketle ben kırar takla atar gömerim Şehri korumalıyım bu benim görevim Yüzlerine vur ama sakın durma Tek yumruk da vur bir daha, bir daha bir daha İndir jokeri ve polislere yolla Düşmanla çarpışırsan sakın korkma Artık ellerinde boğuyorum Joker'i Vampir halime bürünüm titriyor onun elleri Vurdum ve bitirdim işini Gittim gömdüm ve leşini. Şimdi sıra diğerlerinde Sık dişini Tek başına savaşıyorum hepsiyle İşimi yapıyorum aslında sessizce Gizlice davranmalıyım sinsice Yaklaşıp bitireceğim bu işi Hissizce ben Batman şimdi ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şövalye edin Sinirliyim şimdi kaosumu bekleyin Ben Batman şimdi ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şövalye edin Sinirliyim şimdi kaosumu izleyin Ben Batman şimdi ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şövalye edin Sinirliyim şimdi kaosumu bekleyin ben Batman şimdi ses verin. ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şova yedin Sinirliyim şimdi kaosumu izleyin, i̇zleyin. i̇zleyin. Attım varıları şimdi üstüne Çektim yanıma tekme vurdum ve Hadi vur bana ama kılıç öyle tutulmaz Acıyorsa söyle yoksa benim umrumda olmaz Kalkıyor ya iki yüzlü moruk Sanmasın ki tipinden çok korktu Önce biraz söyleniyor sonra bana kızıyor Rengi biraz soluk çünkü onu hapse koyduk Ben Batman şimdi ses verin, ses verin. Tek tek değil bütün hepiniz gelin Geceleri bana kara şovay yedi Sinirliyim şimdi kaosunu bekleyin Ben Batman şimdi ses verin Diğer videoları görmek için Muhteşem Rap Savaşları kanalına abone olmayı unutmayın Yeah. Yeah. Kal, kal. Muhteşem rap savaşları. <laughs> Kılıçlarla dal bana beni kesemez ama üzerime atacağın yumruklar sana geri dönecek. İşte bunu bileceksin. Üzerime gelme yoksa öleceksin. Arabam bet duruyor çok asil Yardımcım mobil yanımda hız benim bir hobim Virajlardan dönerim ve son hızımla giderim Flash mı? <laughs> bet geçerim Tepeden bakıyorum şimdi size doğru Joker kızmış bana gelecek sonu Tozu dumana katıp bindim arabamla geliyorum Şimdi hepinizin üzerine doğru Saklanıp doğru zamanı beklerim Planımı yapar ve isabet ederim Herkes körüken harekete geçerim Dövüş tanıtımla <laughs> iş ben Batman şimdi ses verin. ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Hadi Geceleri bana kara şövalye edin Sinirliyim şimdi kaosumu bekleyin Ben Batman şimdi ses verin. ses verin Tek tek değil bütün hepiniz gelin Hadi Geceleri bana kara şövalye edin Sinirliyim şimdi kaosumu izleyin Gatım benim şehrim istersem yıkıp geçerim Dağıtırım yargıları düşmanları döverim Tek hareketle ben kırar takla atar gömerim Şehri korumanayım. Bu benim görevim. Yüzlerine vur ama sakın durma. Tek yumrukta vur. Bir daha. Bir daha. İndir joker'i ve polislere yolla. Düşmanla çarpışırsan sakın korkma. Artık ellerinde boğuyorum Joker'i Vampir halime büründüm titriyor onun elleri Vurdum ve bitirdim işini Gittim gömdüm ve leşini Şimdi sıra diğerlerinde Sık dişini Tek başına savaşıyorum hepsiyle İşimi yapıyorum aslında sessizce Gizlice davranmalıyım sinsice Yaklaşıp bitireceğim bu işi hissizce